Merhaba arkadaşlar, ben Tahsin. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Kürşat var ki
Merhaba.
göremedim. Ha, buradaymış. Gördüğünüzde benim skinim de aynı. Eline filan akıtmışlar sadece, o kadar.
Oğlum ya. Ben direkt gittim arkalara doğru ama önümden adam da gidiyor. O zaman videonun altına yazsınlar kimin skini daha güzel.
Taş kılıç gitti.
<laughs> Ya mal ya bu çocuk.
Ya yine ölürsem ben küfür ederim ha. Ana bacı kapı dalarım ya.
İnşallah kılıç çıkar. Ya kılıç çıkmadı, her şey çıktı ya. Yok böyle bir şey.
Yarrak çıktı mı?
Ben karşıda bir tane ada var, oraya doğru gidiyorum.
Ben kaleye gidiyorum.
Donum var benim, donum.
Hı. Kocaman karılar style.
<laughs> Deri donum var benim, deriden böyle. Suyun içinde. La, sen neredesin la?
Bir kaleye doğru gidiyorum abi. Aa, gördüm seni. Büyük gemiye gidiyorsun değil mi?
Gemiye gitmiyorum ben.
Nereye gidiyorsan gidiyorsun işte. He, küçük adaya gidiyorsun.
He, küçük adaya gidiyorum. Sen neredesin?
Yanında büyük bir küle var. Oradayım. Küle. Küleyi gördün mü küleyi?
Görmedim ama bilmiyorum.
Yanında kule var.
Şimdi ben bu küçük adaya nasıl çıkacağım?
Orada sarmaşık var.
O ta arka tarafında bir
Oha, taş kılıç çıktı. O yeman no pro.
İkili sandık gördüm sandım la. Tekli sandıkmış. Uzaktan bakınca ikili gibi görünüyor.
Lan bir türlü çıkamadım. <laughs> Sayacağım şu suya.
Hı.
Keşke Minecraft gerçekte olsun. Alabalık gibi şelaleden çıkıyoruz. Alabalık mıydı lan o?
Oo, diamond'ım var kanka.
Öyle mi?
Full set oldum ben. Ama bir tek kılıcım yok.
Aha. Bende taş kılıç var senin. İki tane ayranım var. Stick var mı?
Tek yok.
Sana lanetler gitsin.
Bende de bir tane ayrım var yani, artık mi?
Bizde iki tane var. Artist değilim ki ben. Hı.
Aa, balta buldum kendimi savunacak. Oh.
Az sonra ölecek ama.
<laughs>
Daha chest var mıydı burada?
Full setim, full setim.
Aa, az önce ölüyordum lan.
Ölme sakın.
Tamam, ben senin yanına doğru geliyorum.
Gel.
Sen ne? Gördüm seni. Gördüm kanki, buraya doğru gel. Diamond'ın var mı?
Yok. Stick var mı?
Yok.
Lanet girsin sana.
Adam geliyor, adam geliyor. Sana doğru adam geliyor.
Taş kılıcım var oğlum benim.
Önde tahta balta var yani, artık yapma lan.
Oh, arkadan bir adam daha geliyor, çok iyi.
Dur ben dalarım şimdi ona.
Sen de lanet onu.
Adam sana doğru atladı. Bana doğru it onu, bana doğru.
Sen ne yapacaksın?
Kıyıya doğru vur ona, kıyıya.
Evet. Aferin oğluma.
Kıyıya doğru vursan oğlum. Türk'üm diyeceğim. Türk'üm de mal. Türk'üm ya.
Stick. Oha yeşil. Oha, what the fuck say. Yin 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 yin. Ananı sikeyim, ne uçtu lan o herif.
<laughs> Allah. Ağzını tüküreyim. Burada <laughs> kaç Tahsin kaç.
Adam arkamda mı lan?
Aynen bizim adam arkanda. Sana dalmaz inşallah. Taş kılıcı benim ha o adamın.
Abi bende taş kılıç var yedek.
Ah, adam sabahtan beri kılıç bekliyorum ya.
Oh. Adam iyi daldı ama.
Abi sen elmas dediğini.
Lan öleceğim. Adamı bana doğru itin, arkadan geçireyim şuna.
<laughs>
<laughs> Bizim adam öldü la. <laughs>
Diamond var.
Versene versene çabuk çabuk.
Sen bana ver, sen bana ver.
Oğlum ya ilk ben demiştim.
Sana iron kılıç var. Ben hiç takmam.
Abi şerefsizsin.
Şşş. Ağzına doğru sıçarım ama.
<laughs> Abi ama ilk ben dedim Diamond'ı ver diye.
Ben bilmem. Ben adam öldürdüm. Hiç. Adamın leşine direkt daldım hemen.
Adam geliyor.
Suya atla suya.
La yanmadım ki, dur bir. Yakamadım beni.
Yanmadın mı? Lan yakamadı lan, önümde <laughs> yandın lan. Tamam sus.
Adamı aldım. <laughs> Aldım ye.
Stick at stick. Stick'le diamond at.
Al şunu. Sen de bana iron kılıç yap.
İki tane iron'ım var. Al sana.
Ben de iron kılıç var.
Ha.
Adamdan düştü.
Kafalık var mı bunun? Orada chestplate vardı. Chestplate'i bana.
Blade ver. Ay al işte.
Chestplate var abi. Ben senden istiyorum, al diyorum. At lan. Kafalık var mı?
Yok yok.
Oha! Yes be!
Ne oldu lan?
Deathmatch.
Adam çıktı mı?
Galiba. Yes be. Ve bu videoyu görebileceksiniz arkadaşlar.
Aynen deathmatch.
Servan bana bırakın.
He, başka? Başka bir şey istiyor mu Tahsin?
Servan. Servan.
Ne?
Şey kullanma.
O zaman bir yanıma gelsene.
Tamam bekle. Bana kafalık var mı at?
Yok yok.
Ya abi şuradaki elim var ya. Onu işte şey yapmıştım. Yanlış yapmışım.
Olsun böyle kalsın.
İşte arkadaşlar abone olun.
Aynen ha, abone olun ilk videomuz. Bunun ilk kere.
İlk video değil, ikinci video da. Yani çok kısa sürüyor nedense.
İlk videoda ben rezillik yapmıştım. Adama ok çektim.
Sen 31 çek. Oh, adam bana iyi oldu ha.
Ağzını tüküreyim, öleceğim. Hemen vurma lan. Abi şerefsizsin. Lan neredesin? O hayır hayır, kalbim çok az. Kalbim çok az.
He koş diyor.
Kim öldü?
Sen.
Ya of, Tahsin.
Evet arkadaşlar, iyi bir gün dileyin. Yani gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika bir dakika, bitirme sakın. Videonun altına yazın kimin karakteri daha güzel.
Ne? Kalplerimi?
Kimin karakteri?
Skype eklemek isteyenler abi aşağıdan yazın.
Aşağıda var olacak.
Şurada var. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.
Aynen. İyi günler.
Görüşmek üzere, bye.